Anadolu Hayat Emeklilik <clears throat> hisse senedinin dolar bazlı grafiğini açalım. Dolar bazlı grafik bizi çok daha aydınlatıcı oluyor. Hisse halka arz olduğunda 0,40 dolardan halka arz olmuş 2000'de. Yıllarca hep yatay bantta kalmış. Yani şurada 0,80 dolar, şuraya inmiş 0,16 dolar 2009'da. Şurası sanırım 2010 1,13 dolar. Şurası 11 0,50 dolara düşmüş. Uzatmayın, buraya geliyorum. Temmuz 2023'te 200 haftalık destekten yukarı çıkmaya başlamış ve şurada 2023 yazı biraz gerilemiş 1.23. Ondan sonra şurada Mart 2024'ten itibaren bir atağa geçmiş. 1.35 dolar ve 3.84 dolar. Müthiş bir çıkış. Daha sonra bakın burası 20 haftalık ortalama ya da şeydir 20 aylık özür. 20 aylık ortalama, 50 aylık ortalama, 100 aylık ortalama, 200 aylık ortalama. Bakın hisse 20 aylık ortalamadan çok uzaklaştığı için 2 dolar, burası neredeyse 4 dolar. Geri gelmiş. Hızlı bir düşüş. 5 yıllık grafiğe bakalım. 5 yıllık grafik haftalık arkadaşlar. Bakın bu 20 haftalık, 50 haftalık, 100 haftalık, 200 haftalık. Bakın çok net görüyorsunuz. Hisse 20 haftalık fiyattan aşırı derecede uzaklaştığı için tekrar 20 haftaya gelmiş. Bakın 20 haftaya doğru gelmiş. Hisse şu anda 20 haftanın üzerinde. Orada destek bulmuş, alıcı bulmuş. 20 hafta çok önemli. 20 haftada destek bulamayan 50 haftaya düşüyor. 50'de de destek bulamazsa 100'e düşüyor. Ama bu sağlam şirket. Bir yıllık grafiğe baktığımızda bakın çok daha aydınlatıcı oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir çıkış sinyali vermiş. Bakın demiş ki çıkış olacak demiş burada. 1.50 dolardan bakın 4 doları da geçmiş. Şuraya kadar görmüş zirve bakın. 20 günlük ortalamanın üzerinden bak hiç nefes almadan gitmiş. Şurada satış sinyali gelmiş. Bakın şurada demiş ki hisseyi sat kaç. Şu anda 20 günlük ortalamaya 50 günlük ortalamayı kesmiş. Bakın burası Golden Cross veya Deadly Cross, ölümcül kesişme ve düşüş olmuş. Bakın buraya kadar gelmiş.
Şimdi 6 aylık ortalamaya biraz daha yakından bakalım. 2 saat aralıklı. 6 aylık fiyat grafiği bize ne söylüyor arkadaşlar? Bakın. Hissenin çıkış dinamiğinin başladığı yer. Bakın burada çıkışa 1.40 dolardan 20 haftanın üzerinde seke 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 20 gün ya da 20 saat diyelim. Bakın hiç gidiyor. Şurada skandal bir satış emri olmuş bakın. Şurada satış emri ne zaman gelmiş bu satış emri? 15-20 Temmuz gibi. 20 Temmuz'da bu hisseye satış emri gelmiş, satış deadly cross olmuş ve hisse tepe üstü gitmiş. 4 dolardan 2, 4 dolardan nereye kadar gelmiş? 2.66'ya kadar hızlıca düşmüş. Şuraya dikkatli bakın arkadaşlar. Bakın burada alıcı geldi. Bakın burada alıcı geldi. Bir elde bakın 20 ortalama 50 ortalama yukarı kesiyor. Bakın burada alıcı gelmiş. Bu hisse yukarı gider. Hocam 4 dolara kadar gider. 4 dolar da geçer. 3 aylık ortalamaya bakalım. 3 aylık ortalama bize ne söylüyor? Evet, 3 aylık ortalama bakın düşüş noktasının düşüşün başladığı yer burası. Şimdi burada yükseliş başlamış. Bakın burada ve bugün yükselmiş arkadaşlar. Bakın burada yükseliş sinyalinin bize verildiği görülüyor. Bakın burada 20 ortalama 50 ortalamayı kesmiş ve bugün yükselmiş. Çok güzel yükseliş olacak. 5 günlük fiyat grafiğine baktığımızda bakın 20'lik ortalama 50'lik ortalama yukarı kesmiş ve bakın aynı şekilde çıkıyor. 20'lik ortalamanın üzerinde gidiyor bakın şu anda. Yükselmiş. Kaç dolarda başladı? 2.73 dolardan 3 dolara gelmiş. Yaklaşık 3.3'ü görmüş. Çok güzel. Bu yukarı gidecek arkadaşlar. 5 günlük ortalama bu. Bir günlük ortalamaya bakalım. Bir günlük ortalama bakın burada al sat noktaları çok güzel görünüyor. Bakın al demiş. Burada sat demiş. Az bir şey al demiş. Yukarı. Al demiş yukarı. Al demiş yukarı. Bakın burada son dakikada bir satış sinyali gelmiş ama bu aldatıcı, yarın yukarı gidecektir. Anadolu Hayat Emeklilikten ben olumlu bakıyorum. Olumlu bakıyorum arkadaşlar. 2 Eylül itibariyle.